Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi iki konuyu açıklık getireyim. Bir, katıl butonuna ne oldu? Vallahi ne olduğunu ben de çok anlamamıştım. Şöyle bir şey. E, YouTube e, ödemeler için pin numarası gibi bir şey alıyor bizlerden. Bu arada arka plandan gelen sese kusura bakmayın. Karşıda inşaat var. Olabildiğince bastırmaya çalışacağım. YouTube bir pin numarası veriyor size, yani adresinize yolluyor. O pin numarasını giriyorsunuz. Kendinizi verify etmiş, doğrulamış gibi oluyorsunuz. Bana bir önceden ulaşmamıştı. Ben de öyle kullanıyordum. Çok önemsemiyordum zaten çekmediğim için de. Ee, şimdi katıl butonu gelince bunun girilmesi gerektiğini söyledi. E, bende yok. Bunu girene kadar da askıya alacağını söyledi. Tekrardan adresime talep ettim. iki üç hafta geçti ama bir şey olmadı. Bilmiyorum ne zaman gelir gelmez. Ya çok da ilgilenmiyorum valla. Gelirse girer devam ederiz. Gelmezse de katıl butonu olmadan devam edeceğiz. Yani benim elimde olmayan sebeplerden oldu. Kusura bakmayın. Haftaya bir el analiziyle devam edeceğim. Yalnız şunu fark ettim. Tabii ben eskiden çok daha yani üretme odaklı, daha böyle e, elimden geldiğince yani el analizlerini çok daha kaliteli tutmaya çalışıyordum. Yapabildiğim ölçüde tabii ki. Ama e, yani bu tarz içerikler, böyle fun hand'ler daha ilgi çekiyor. Neticede bu bir oyun ve bunlar daha çok ilgi çekiyor. Genelde de artık bundan sonra bu fun hand'ler e, minvalinde, yani bu tarz içerikler. El analizi de atacağım. Mesela haftaya güzel bir el analizim var. Onu hazırladım. Belki ondan sonra bir tane daha atarım el analizi. İki tane güzel el var yani elimde ama arada da bu fun hand'leri atacağım çünkü güzel oluyor, ilgi çekiyor. Benim de ilgimi çekiyor. Yani high quality content gibi bir şey oluyor. Ee, böyle beğendiğim şeyleri toparlayacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi bu haftada bir tane elimiz var iki bin on dokuzdan. Olabildiğince de up to date tutmaya çalışıyorum. Tutup da iki bin onun oyununu atmak istemiyorum. iki bin on sekiz on dokuz bu sene zaten Covid sebebiyle bütün dünyada e, şeyler kapalıydı. Geçen bir tane gördüm Twitch'te abi, İtalyanlar şey yapıyor ya. Turnuva yapıyor herifler ve hiçbir maske takmamış falan böyle masada. Ondan sonra sekiz dokuz kişi var masada. Ha bu adamların ülkeleri kırıldı Covid'den, hala aynı kafa devam ediyorlar. Bilmiyorum artık, neyse kendileri bilirler. Şimdi Big Blind'de Worky var. dokuz dokuz elinde. beş yüz altmış bir K stack size var. Nguyen Queen on var. Ee, Spade var. U T G artı birden. Devam edelim bakalım.
Nines.
Yeah, super strong hand to have here.
Şimdi preflop'u çok hızlı geçiyor arkadaşlar. O yüzden ben direkt müdahale etmek istiyorum preflop'a. İkisine de şeyden baktım, kitabımdan baktım. Ee, preflop solver'daki durumundan baktım. Şimdi Queen on açılışı doğru. Queen on'la gayet e, açılabiliyor. Yani e, şeyle problem yok U T G artı birden. dokuz dokuzla call da doğru. Ama on ondan sonra three betlemeye başlıyor U T G artı bire karşı. Yani U T G artı bir versus Big Blind'de on ondan sonra on onda mesela yüzde on oranda three betliyor. Jack Jack'le beraber yüzde otuz beş kırklara çıkıyor bu. Yavaş yavaş artıyor. on ondan sonra başlıyor. Yani dokuz dokuzda doğru.
Yalnız burada bir şey dikkatimi çekti. Şimdi Big U T G artı bir versus Big Blind senaryosunda altmış Big Blind ve üstünde dokuz iki ile de call ediyor açıkçası. sekiz beş ile de call ediyor ve suited ellerin neredeyse tamamıyla altı dört ile bile call ediyor. altı üç ile bile call ediyor. Şimdi dokuz dokuz ile sekiz beşi ya da sekiz dördü ya da dokuz ikiyi ayıracak, classify edecek, sınıflandıracak e, şey nereden kaynaklanıyor? Çünkü U T G artı bir versus Big Blind three bet e, oranlarına baktığınızda çok fazla three bet yok açıkçası. Tabii ki bu U T G artı birin range'inin kuvvetli olmasından kaynaklanıyor. Ama öte taraftan dokuz dokuzla da call ediyorsak, dokuz iki ile de call ediyorsak bu iki eli nasıl ayırt edeceğiz? Yani demek istediğim şey umarım ifade edebilmişimdir. Preflop böyle, herhangi bir sıkıntı yok solver açısından. Normal hani oyun açısından da bence bir problem yok. Flop'a geçelim. İşler biraz karışacak flop, turn ve river'da. El oynaması belki görece kolay bir el ama analiz etmesi zor bir el. Hadi bakalım.
Um, but of course, super deep stack. Just a quick call. Ooh, daddy. And win has the spades.
Unbelievable. It's the second time this has happened in about four hands.
Now, this is gonna be pretty interesting because, um, you know, oftentimes on boards where the aggressor flops a, a you know, sort of a flush draw, the other opponent will ha- would have a set. You could really see the opponent kind of barrel off, but on a, a paired ace-ace board, um, you know, Nguyen isn't necessarily always gonna blast away. He's never gonna expect, you know, Berkey to fold an ace, especially with how sticky, uh, you know, Matt is. He's not really gonna fold a nine on, on a lot of turns. So I wonder if, uh, if Nguyen is gonna elect to, and of course, Big Berkey with the raise. Love this.
Yeah, C bet of seventeen K from Tommy Nguyen. Matt Berkey check raises to sixty K with a full house.
Yeah, I think this is a great, great texture and great situation to do this. You know, 'cause Nguyen is just not gonna barrel off on this board. He's either gonna have an ace and continue, or he's gonna have a hand like, you know, tens through, through kings and, and decide to continue, or he's gonna flush draws and continue, and, and, uh, or he's gonna have his air that probably wouldn't have barreled. So you, you just try to start getting the money in now. And, uh,
Şimdi arkadaşlar call ediyor. Bakalım. Flop'a bakalım önce. As, dokuz, As. Ne var? İki tane spade var yerde. Ee, Queen on'dan, Queen on'daki arkadaş yani Nguyen dediğimiz arkadaşın bir flush draw var. Öbür arkadaş da belki de bir full house yakaladı dokuz dokuzdan. Şimdi tabi board e, U T G artı range'ine çok daha uyan bir board. Daha çok as var elinde. Daha çok dokuzlu kombinasyon var. Berkey'in Big Blind'ın elinde çok uymayacak bir kombinasyon. Şimdi şöyle. Nguyen betlediğinde burada e, Big Blind'i fold ettirme ihtimali var. Yani Big Blind'in elinde trash varsa fold ettirebilir. O yüzden yorum yapan arkadaşa çok fazla katılmıyorum. Yani yorum yapan arkadaş şöyle söylüyor. Şu kısımlara katılıyorum, katılmadığım kısımları da söyleyeceğim.
Queen on'la benim elimde flush draw olmasa dahi, ben yani bu Queen on ikisi de spade olmasa dahi bir street betlerdim. Bir tık daha büyük betleyebilirdim. Çünkü böyle bir boardda big blind'ı hemen fold ettirebilirsiniz elinde trash, trash olarak bir el varsa. Dolayısıyla burada Nguyen'in betlemesi elinde çok bir şey olduğuna, yani U T G artı bir range'inden ötürü tabii ki bir güçlü, bir kuvvetli bir range'i var ama spesifik olarak çok iyi bir şey olduğuna işaret etmeyebiliyor. Artı Queen on'la kazanabilmesi için veya kazandığında para kazanabilmesi için, yani eli kazandığında para kazanabilmesi için, potu büyütebilmesi için şu noktadan itibaren betlemeye başlıyor olması gerekiyor ki future streetler için, gelecek e, turn ve river için parayı büyütmeye başlasın. Şimdi burada c-bet yaptığında yaklaşık on yedi K'lık bir c-bet yapıyordu yanılmıyorsam. Bu da yüzde yirmi yirmi beş arası bir pota denk geliyor. Bunu Berkey raise ediyor. Şimdi Berkey'in eliyle spesifik olarak raise eder misiniz? Ben raise ederdim. Neden? Çünkü Berkey şu açıdan bakıyor. U T G artı bir, U T G artı bir range'inde As X'li eller olabilir. Ee, tabii kendi elinde de Queen on olduğu için flush draw olma ihtimali düşük ama bir ihtimal olabilir. Onun dışında Nguyen'in elinde overpair'ler olabilir. Yani on on, Queen Queen, King King gibi eller olabilir. Dolayısıyla Berkey burada raise ederse hem potu büyütmeye başlamış olacak hem de Nguyen'in elinde bir trash varsa zaten turn'de fold edecek veya river'da fold edecek pot çok fazla büyümeden. Ama burada bu saydığım, yani Nguyen'in sahip olduğu range'e karşı maksimum value'yu alabilmesi muhtemel Berkey'in e, Berkey dokuz dokuzla raise ederek. O yüzden doğru bir hamle yapıyor. Peki e, burada Nguyen call ettiğinde e, neyi temsil ediyor açıkçası? E, Nguyen call ettiğinde dediğimiz gibi hani bu raise'i call ettiğinde As X tabii ki e, elinde şeyin Nguyen'in As Queen, As Jack, As King gibi eller olabilir. Bunlarla call etmiş olabilir. Flush draw'lar tabii düşük bir ihtimal ama onunla da call etmiş olabilir. Overpair'lerle dediğimiz gibi call etmiş olabilir. Yani Berkey'in range'inden value alacağını düşündüğü bütün ellerle call etmiş olabilir. Air olsaydı elinde bu c-bet check raise edilmiş olsaydı Air'i fold edecekti muhtemelen Nguyen. O yüzden e, Air'la call ettiğinde artık elinde hiçbir şey olmamasına ihtimal vermiyoruz arkadaşlar. Nguyen'in call ediyor ve turn'e devam edeceğiz.
Uh, and yeah, that's exactly what's gonna happen.
So Nguyen with two percent equity needs running cards to make a straight or royal flush.
Great little bit brick for Berkey 'cause it actually gives Nguyen more equity. But the question is, because Berkey is gonna think more often than not, Nguyen is gonna have an ace than a flush draw, Berkey might go on the bigger side. Ooh, interesting. Okay. You know, I'm not gonna try predicting what Berkey's gonna do 'cause he's, you know, he's on his own island. I'm telling you.
But if I were to try to analyze it, I mean, you know, that would be a scary card from the, you know, if Berkey was check raising and, uh, you know, Raggy Ace doesn't want to necessarily go broke, but of course we know he's loaded and he is inducing the bluff, drawing dead.
Nguyen makes it eighty-five thousand.
Now, I would not expect a check raise from Berkey, but I'm only saying that just so that he can prove me wrong, <laughs> because I would love for, for that to happen. Looks like he's counting out calling chips.
Şimdi call ediyor, zaten başka şansı da yoktu. Ee, şimdi arkadaşlar turn'de papaz geldi. Ee, bir king geldi. Baktığınızda şimdi tabii üç tane el saydık Nguyen'in call edebileceği eller arasında. bir. As X gayet doğal. As Jack, As King, As Queen. Öbürküsü flush draw'lar düşük ihtimalde olsa veya overpair'ler. Şimdi bu üç ihtimal var. Bu üç ihtimale binaen turn'e gidiyoruz. Turn'de papaz geliyor. As King Nguyen'in elinde, elinde olması muhtemel ellerden en kuvvetli olanı belki. As Queen'le beraber. Dolayısıyla e, As King yani King Berkey'nin bakış açısıyla kötü bir kart. Çünkü Nguyen'i tamamlıyor. Belki şu anda Nguyen full house yakalamış oldu. Ama bu Berkey'in check geçmesini gerektirecek bir kart değil. Yani Nguyen'in elinde hala As Queen olma ihtimali, hala As Jack olma ihtimali, hala düşük de olsa flush draw olma ihtimali var. Ha, Nguyen'in elinde papaz papaz, queen queen ve jack jack olma ihtimali de var. Ve bu papaz papaza bir set yakalatmış oluyor. Ama e, bütün bunlara rağmen Berkey'in ben burada hala betlemeye ve potu büyütmeye devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Berkey burada check geçiyor. Şimdi Nguyen burada niye betliyor? Nguyen burada check geçip hemen river'a gidemez mi? Bu da bir ihtimal. Tabii ki bu da bir seçenek. Bakmak lazım solver ne diyor bilemiyorum. Ama e, şimdi Berkey check geçtikten sonra ve e, Nguyen flop'ta call ettikten sonra Nguyen'in range'i A sekiz. Dolayısıyla burada algılanan range'ini betliyor olabilir. Ve şöyle bir sıkıntı var. Ee, Nguyen burada betlemezse, check geçerse, yani Berkey burada turn'de check geçerek zayıflık gösteriyor. Zayıflık göstermekten kastım da şudur. Elinde bir şey olmadığını söylemiyorum. Sadece showdown value'su, value'su olan veya pot kontrol yapmak isteyen veya bir sebepten bir şeyden ürkmüş bir el görüntüsü veriyor. Dolayısıyla Nguyen burada betlemeyip check geçmeye devam ederse ve flush draw'u yakalayamazsa potu kazanması çok ihtimal dahilinde değil. Zaten showdown value'su yok. Flush draw'u da vuramazsa kazanamaz. Ama turn ve river'da sistematik bir şekilde ve bet size'larını düzgün ayarlayarak betlerse river'da istediği kartı alamasa dahi turn'deki e, check check'inden dolayı Berkey'i cezalandırabilir. Belki over, overbet'le cezalandırabilir. Çünkü pot size'lara baktığınızda dört yüz altmış altı K'ya bir nokta yirmi iki milyon Nguyen'in o noktada da ciddi üstünlüğü var. Şu aşama ne kadar konuştum değil mi? Şu aşamada da yapacak çok bir şey yok. Zaten Berkey check geçti. Check raise yapacak hali yok. Check call en mantıklı line. Devam edelim.
Oh.
Oh my goodness.
So Nguyen thinks he just got there.
And Berkey has just about pot behind. So what do you do if you're Nguyen's shoes here? We should expect to see a Berkey check.
He does check. Do you think Nguyen's gonna shove on him?
I think there is a realm where he actually just bets something like between one sixty and maybe two forty, and then maybe makes a ridiculous hero fold if he gets shoved on. But Berkey's not always shoving on this run out. Of course, we see that Nguyen has a flush, but Nguyen also has ace king here a lot, ace jack. So I think that Berkey might just call this bet,
Three bet. Hundred and seventy thousand.
'cause he also knows that Nguyen is should fold some flushes <clears throat> when he checks shove.
Hundred.
So I think Matt's probably just gonna call.
Şimdi normalde bu small stakes, mid stakes bir şey olsa, bizim oynadığımız oyunlar gibi olsa hiç bir saniye bile düşünmem, call eder geçerim. Ama detaylı analiz ettiğinizde ki Berkey o seviyede bir oyuncu. Ee, yani şöyle, şimdi bakın. River'da gelen Jack. River'da gelen Jack eğer flop'ta Nguyen As Jack ile call ettiyse tamamladı. Jack Jack ile call ettiyse tamamladı. Turn'de gelen King As King ile call ettiyse tamamladı. King King ile call ettiyse tamamladı. Ee, e, baktığınızda bir tek As Queen'e karşı Berkey kazanabiliyor. Bir de As on'a karşı kazanabiliyor. Ama bunların da zaten River'da Berkey'in check geç check'ine istinaden betlemesini beklemiyoruz. Çünkü bunlar neticede elinde set olan kağıtlar. Ciddi showdown value'su var. Ve Nguyen As on veya As Queen'le direkt olarak check geçip showdown'a gitmek isteyebilirdi. Dolayısıyla bunların betlemesini de beklemiyoruz. Ne kalıyor? Flush kalıyor. Yani şu an Berkey'in bakış açısıyla Berkey As King'e kaybetti. As Jack'e kaybetti. As Queen As on'un betlemesini zaten beklemiyor. Bir tek kazandığı kağıt flush. Ki zaten durumda öyle. Onun dışında overpair'larında biz zaten e, betlemesini, yani Queen Queen varsa elinde bunun da betlemesini beklemiyoruz. Dolayısıyla şu an Berkey zaten az sonra kendisi de ifade edecek. Ben hiçbir şeye karşı kazanamıyorum elimde full house olmasına rağmen diyor. Ama bu belki bu stakes'ler için, yani bu seviyeler için uygun bir oyun. Small stakes'e kesinlikle, micro stakes'te, hatta mid stakes'e bile kesinlikle tavsiye etmiyorum. Böyle bir senaryoda yapıştırın geçin, hiç düşünmeyin. Kaybederseniz de umurunuzda olmasın. Çünkü bu biraz bence high level bir oyun. Tek tek sayıp onların işte gelen turn card, river card'a göre ıvır zıvır, yani bu detaylı bir düşünce biçimi. Her, her elde zaten yapamazsınız. Yapıştırın geçin, call edin, kaybediyorsanız da kaybedin bence. Bakalım Berkey ne yapacak?
Good news for you, I beat nothing.
Nice. Just get wrong.
Bad news for me is I have a really good hand. <laughs>
It's a bad river for you then, huh?
What's that?
A bad river for you to hero call then, huh?
Yeah, I mean, at, at best case scenario, I'm definitely gonna need time banks.
So, so Berkey's actually considering folding here, and this is what we were talking about here, is that, you know, <coughs> because of the line Nguyen is taking here, when Nguyen gets check raised on the ace, ace nine and then continues and bets the king, Nguyen is trying to say, you know, I have ace, jack, ace, queen, ace, king.
Use away, my friend.
So Berkey's losing to ace, king. And then the jack comes in of spades.
You actually bet a size where I might be able to just be a hero and get away with this.
So if, if Nguyen did have ace, queen, he wouldn't be betting the jack. So he should have a full house here a lot. And Berkey has the worst full house. So Berkey, I mean, we talked about how he wasn't gonna check shove the river, and I, you know, that's, that's clearly happening. But he's actually thinking about maybe folding 'cause he's only beating bluffs and queen ten of spades, <laughs> really. But also some king ten of spades. But the thing is, is the sizing on the turn, you know, Nguyen sized up pretty big on the turn, and he wouldn't really do that with king ten of spades, you know, king queen of spades. Probably bet a little smaller as sort of a block protection.
I only beat king, queen of spades and queen ten of spades.
Yeah. And he's folding.
Wow.
He folds the best hand.
Yeah.
He bet turn, that's why I think it's like weird to have a flush.
Queen ten of spades.
Yeah. It's a weird hand to bet.
It's a good hand to bet.
Sick bluff, man.
Especially if you know the motherfucker's got nine full.
I didn't know I was bluff- I didn't know I was bluffing.
That was a good bluff.
<laughs>
Evet arkadaşlar, kapattı. dokuz dokuz dediğim gibi onun seviyesi için belki olabilir. P C için olabilir ama small stakes için kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yapıştırın geçin. Çünkü adamın elinde abuk sabuk bir şey de çıkabilir yani bizim oyunlarda. Yani biz şu an çok rasyonel bir analiz yapıyoruz. İşte As King, As Jack, As Queen diyoruz. As on overpair'ler betlemez diye, As on, As Queen betlemez diye. Flush'a karşı kazandık ama hım falan. Şimdi bu çok geçerli olmayabilir bizim oynadıklarımızda. Abuk adamın elinden beş altı da çıkabilir. O yüzden çok fazla düşünmeyin, yapıştırın geçin. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Keyifli oyunlar, keyifli haftalar dilerim. Hoşça kalın.